Klasik ya.
Önlerine kırıyorum.
Bunlar neden kaçta bir oldu ki?
Arka yelkeni kaldırıyorum.
Palas var
Ben bir tane palas.
Hafiften.
kanka, palas deniyor.
Bir tane deniyorum. Toptalar şu an.
Bu tutacak galiba, tutacak. Tuttu çok iyi, topla.
Palas.
Toplayın abi, toplayın. Arka yelkeni full kaldırdım. Sağa kırmam lazım değil mi?
Sol <laughs> aynı tel.
Sol, hayır, sola kırmam lazım, pardon.
Çok iyi kanka, batacaklar ya. Cimri atlayabilirsin ya da ben atlıyorum. Benim hiçbir şeyim kalmadı.
Atlayın. İkiniz de atlayabilirsiniz şu an.
Ha, ben gemideyim.
Molly falan atıyor. Geldi bir tanesi gemiye.
Bizim gemiye geldi iki kişi.
Iskaladı beni, balık tutacak.
Tamam, biri gemiye
Düştü. İkisi de düştü suya.
işte düşüyor, işte düşüyor. Full sağ yapıyorum, full sağ yapıyorum. Toplamamız lazım. Tamam.
Tutamadı.
Yelken topla, yelken topla. Biz atlamadık mı?
Bir atlamadık, hayır.
Arka yelkeni çoktan topladım. İkiniz de atlayalım dediniz. İkiniz de atlayamadık. Daha sonra Alper sana atla dedi.
Tamam ben atıyorum.
Kendi atlamayı denedi. Ata git, git kanka, şu an suda bir tanesi zaten. Jimmy'nin top açımız var kanka. Geç topa, ben de geleceğim yanına şimdi.
Alev alev yanıyorum.
Rüzgar da alamıyorlar.
Hemen anchor atıyorum.
Palas daha, bir palas daha.
Anchor atıyorum.
Açı vereyim mi? Sol.
İyi şu an iyi.
Tamam değil mi? Geliyorum yanına. Anchor yedi mi Alper?
Anchor atma.
Tamam, geliyorum. Sıkma zamanı geldi.
Anchor'lıysa yavaşlayalım. Yavaşla yavaşla. Ön yelken topla.
Ön yelkeni kaldır, ben sağ kırayım biraz. O açıda açıyı kaybetmeyelim.
Su alıyoruz.
Tamam.
Su alıyoruz.
Ben aşağıdayım.
Az alıyoruz galiba. Bir bak alacağım şimdi. Full kaldırdım yelkeni Jimin'le.
Sen öldün mü Alper?
Hayır ölmedim.
Yok, ölmedi ölmedi.
Onlar da mı aşağıdasın? Tamam, çok iyi.
Öldü.
Ya dümeni düzlüyorum.
İki kişi öldürdüm ben. İki kişi öldürdüm.
Çok güzel, kapatıyorum ben.
Dümeni düzledim Jimin'le. Sık. Açımız broadside'larda değiliz diye sıkıntılı da.
Ya, güzel güzel, sorun yok.
Bayağı delik deşik olmaları lazım zaten.
Daha iyi olamazdı zaten. Çok iyi.
Suya atladım ben ki ölmeyeyim diye.
Yat, aynen, hayatta kal kanka.
Biri doğdu.
Su bakıyorum Jimin'le.
Balas atsana, bir tane daha vardı senin.
Tamir ediyorum ya.
Ben attım ikisini de.
Battı. Bir tane daha kesin battı.
Lootları var mıydı Alper?
Var bir şeyler var.
Güzel, çok güzel. BP. Gemiyi full tamir ediyorum Jimin'le.